Vallahi bu çöplük yüzünden bizim çocuklar hep hastadır. Sürekli koku geliyor. Pis koku, yemek yemiyoruz. Sabah herkes odalarımızın içi çöplük kokusu içi dolu. Bu çöpü eğer istiyoruz bir zahmet kaldırın. Vallahi hepimiz günde, gece gündüz yatamıyoruz sabaha kadar. Bu çöplük yüzünden.
Pencerelerinizi açabiliyor musunuz?
Vallahi açamıyoruz. Ne pencereleri açıyoruz, ne kapıları.
Balkona çıkabiliyor musunuz?
Ha?
Balkona.
Yok. Yazın hiç yukarıda yatamıyoruz. Sivrisinekten dolayı. Bir de bu çöplük yüzünden. E bu öyle olmaz ki.
İnşallah iyi olacak.
Burası mahalledir, burası yani büyük, büyük ülkedir hani. Buranın başkanı, buranın şeyi.
Evet, şu anda çöpün bulunduğu alandayız. Maskeli olmamıza rağmen burnumuzun direği sızlıyor. Hakikaten durmak mümkün değil. Eyyübiye'nin daha önce oy deposu olarak görülmesi, sonrasında da çöp deposu olarak görülmesi kabul edilemez. Bu Eyyübiye'ye reva görülemez. Deva olarak buna çözüm getireceğiz inşallah. Ama Eyyübiye halkının devayı beklemeye de, yarını beklemeye de sabrı yok. Çöp kokusundan kurtulmak gayet insani bir talep. Bunun bir an önce hal olması lazım.
Çöp kokusu istemiyoruz.